Merhaba sevgili kovalar ve yükselen burcu kova olanlar. Ağustos ayı genel yorumuna hoş geldiniz. Sevgili kovalar, bu ay özellikle sizin için ortaklıklar ve ilişkiler alanında e, güzel gelişmeler olabilir. Geçtiğimiz ay Jüpiter Aslan Burcu'na geçti. Sizi bu alanda destekliyor ve e, Güneş de Aslan Burcu'nda ilerlemesini sürdürüyor. Bu ay bir Ağustos'ta Merkür Aslan Burcu'na geçecek, on altı Ağustos'a kadar kalacak. on iki Ağustos'ta da Venüs Aslan Burcu'na geçecek ve altı Eylül'e kadar kalacak. Dolayısıyla Aslan Burcu'ndaki bu gezegen hareketleri özellikle ilişkiler ve ortaklıklar alanında sizin için şanslar verecek e, fırsatlarla karşılaşabilirsiniz. Süregelen ilişkileriniz daha verimli hale gelebilir, sizi mutlu edebilir sevgili kovalar. Özellikle bu ay içerisinde Venüs-Jüpiter kavuşumunun olacağı on sekiz Ağustos e, gerçekten yeni bir girişimde bulunacaksanız değerlendirmeniz gereken bir gün. Evlilik için, bir ortaklık için, girişim için çok şanslı enerjiler var. on sekiz Ağustos'u bir kenara not edin ve mutlaka değerlendirmeye çalışın. Evet, on Ağustos'ta Kova burcunda dolunay var. Tabii ki sizin için önemli. Sizin burcunuzda meydana gelen bir dolunay. Ee, özellikle e, bu dolunay Satürn'le de kare açı yaptığı için biraz daha hayatınızda önemli dönüşümler yaratabilir. Ee, Satürn sorumluluklara dikkat çekiyor. Özellikle iş hayatınız ve kariyer hayatınızda. Ee, yeni sorumluluklar alabilirsiniz. Ee, bunun yanı sıra sizin için sıkıntı yaratan, kısıtlayan bazı kavramları hayatınızdan çıkarabilirsiniz. Ee, bu dolunayla beraber toplum önündeki statünüzde, kimliğinizde, kariyerinizde önemli değişimler olabilir. Daha önceden başlamış bazı girişimlerden sonuçlar alabilirsiniz. Etkili bir dolunay olabilir sizin için. Dolunay sırasında biraz kendinizi karamsar ve sıkıntılı hissetmeniz mümkün. Özellikle üstleriniz, aile büyükleri, otorite kavramları, onlarla ilişkilerde dikkat etmek gerekiyor. Bu biraz kontrolü zor durumlar karşınıza çıkabilir. Eğer ihmal ettiğiniz konular varsa onlarla da yüzleşmeniz mümkün sevgili kovalar. Evet, on beş Ağustos'ta Merkür Başak Burcu'na geçecek. Merkür Başak Burcu'na geçecek. Ardından yirmi üç Ağustos'ta Güneş Başak Burcu'na geçecek ve ay sonundan itibaren, ay ortalarından itibaren biraz daha ortaklı ilişkiler, ilişkilerin maddi yönleri, paylaşımlar ön plana çıkacak. Para konularına daha fazla ilgi gösterebilirsiniz. Hisseli paralar, krediler, borçlar, alacaklar söz konusu olabilir. Bazı yatırımlar söz konusu olabilir. Bütçeyle ilgilenebilirsiniz, düzenlemeler yapabilirsiniz. Bu dönemde özellikle yirmi beş Ağustos Başak Burcu'nda doğacak yeni ay Bu alanlarda yeni girişimler ve başlangıçlar olabileceğini işaret ediyor. Sevgili kovalar, bunun etkilerini Eylül ayının ilk haftasında daha yoğun hissedebilirsiniz. Evet, ayın genel etkileri böyle. Lütfen yükselen burcunuzda izleyin. Bunun yanı sıra daha detaylı takip etmek için ay içerisinde hazırladığımız haftalık videolarımız ve günlük videolarımızı mutlaka izleyin. Hoşça kalın.